Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyle birlikte gördüğünüz gibi
Arkadaşlar önce geçmeden hemen like'ınızı ve abonenizi alırım. Evet, hemen videoya geçelim.
Evet futbol.
çok iyi.
Senin Messi'yi vermiş.
Ne?
Senin Messi'yi vermiş.
Yemin et.
Hmm.
Çok iyi arkadaşlar. Bir takımlayız. Hadi hızlı.
Evet arkadaşlar.
Başlayacak mı?
Ehe.
Dur kaydı kapatıp geri açayım, hemen değişiklikleri yap. Evet arkadaşlar, değişiklikleri yaptık, hemencecik geldik. Beklemeyin diye.
Leva'yı orta sahada mı oynatıyor?
Kimi?
Leva.
Lewandowski, evet.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Sevin.
Arkadaşlar az önce tek başına oynadı. YZ'ye 5 tane gol yedi. Aferin sana.
Tek başıma değil, sen de oyna.
Tek başına oynadın. Yani oynayışla önce tek başına oynamış oluyorsun.
Lan bir git. Pasör bendim. Ye ye. Ye lan ye. Hak ediyorsun.
Al. Al.
Hak ediyorsun.
Al. Al. Tuttu. Kim la bizim Kurtuva? Benim kalecim işte. Adam oldu. Tövbe bismillah, daha yeni videoya yeni başladık. He, çalım ye ye. Mükemmel çalımlar diyorsunuz.
Dalacağım mı adama ya?
Ya bana dal diyor. Topu izliyor. Oy. Uzaklaştırıyor bak.
Aynen uzaklaştırıyorum.
Aha. Vur vur. Gol.
Helal. Hepiniz bugün
Yapamadım. Kafana tüküreyim ya.
Ben hepiniz bugün
Basamadım.
Messi çok kötü ben nasıl oldum?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi YZ'ye karşı ilk golümüzü attık. En iyi oyuncuda mı oynuyorsun neydi?
Sanırım öyle bir şey.
Arkadaşlar alıştırma turları falan, yani daha çok alışamadık. O yüzden en iyi oyuncuda oynuyoruz. Çok alışamadık. Arkadaşlar yeni güncellemeyi beğendiniz mi? Zaten hepiniz güncellemeyi yapmışsınızdır. Gelmeyeniniz yoktur. Beğendiniz mi lütfen?
O sırada güncellemeyle telefonu artık pes kaldırmayalım.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya konuşuyorum burada, adamlar tutsana. Arkadaşlar güncellemeyi beğendiniz mi? Yorumlarda belirtin nasıl bir güncelleme olmuş. Bence yani e-futbol tarihinin en iyi güncellemesi diyeceğim. Zaten e-futbol tarihi açılalı bir yıl oldu.
Gel gel gel.
Yemin ederim verdim ya. Döndü ya orada, yetişemedi. Uy.
Benim adam bakıyor ya. Benim adamlar bakıyor ama.
Hayır.
Levo'yu niye orta sahaya aldın peki sonra?
Tuttum.
Ayıp.
Oy! Hepimiz bu gemideyiz. Nasıl kayıyorlar ama. Dur izleyeceğiz. Arkadaşlar çok güzel. Sevinci çok güzel yani. Görün Son Heung-min'le Lewandowski köşeden güzel hatta.
Goal! After 15 minutes is number 21, Robert Lewandowski.
Aldım, aldım.
Robert Lewandowski.
Gönder. Bunlar niye bu en iyi oyuncular oynamamıza rağmen çok kötü paslar veriyor bunlar.
Robert Lewandowski.
Tuttum. Ya da biz iyi o paslar veriyoruz.
Bence bizim takım
Bizim takım iyi, ben liderim ya, benim takımın yarısı falandan fazlası var. Vur! Lan! Vur kafayı, vur kafayı. Ve hepimiz bu gemideyiz, hepimiz bu gemideyiz. <coughs> Oy, yan yana durdular.
Oğlum bu nasıl direkt lan?
Oğlum çok güzel ya.
Ya izlet ya.
Oğlum gördü zaten herkes, videodayız ya. Kasmıyor zaten YZ'de.
Sakın şarjına bakma bak. Ne yaptın?
Sen adamı arkaya çektin.
Ben çekmedim.
İzle gör. Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl bir şey yapmadın? Adamın içinden geçtin.
Ya bir git, sarılık pozisyonmuş ya. Ben görmedim, sana bakıyordum, şöyleydi elim.
Ya boşu boşuna kırmızı yedik ya.
Elim şöyle. Arkadaşlar top bende de değil. Olduğum yerde durmuştum depar da atmıyordum.
İşte topsuz alanda kayıyorsun adama, bir de nasıl sarılık olsun. Helalsin. Uçur uçur onu uçurdun. Gönder. Helal. Çok güzel pas. Gördüm. Hayır geçmedi.
Bu arada defansa çek bir tık.
Hadi.
Kırmızı kart.
Sarı kart, abartma lan.
Kırmızı kart.
Abartma lan.
Defansı bir şeye çek bence sen. Evet defansımız şey olur. Sıkıntı olur. Kırmızı yedik.
İyiyiz.
Gol yediğimiz an çekeriz öyle.
Hücumu ortaya aldım. Ortaya aldım. İleride de oynamasın, geride de oynamasın.
Defansımız.
Sen de. Sen de.
Bir de kırmızı yememiz gerekiyor.
Uy. Aç en geriye, en geriye açsaydın keşke ya.
Dal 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 dal. Kayma kayma, sakin oyna bence.
Lan. Kaymaya 2 saat önce basmıştım ben. Verdim. Offside yok mu?
Offside yoktu bence.
Var var var.
Yokken verdim sanki. Var.
Varmış. Ben biliyordum. Bir tık yüksek.
Mustafa en tanımadı göstermez.
Ver. Mbappe şimdi çok güzel. Hayati pas, tek top arabası, yukarı vur, yukarı vur, yukarı vur. Lan niye öyle yaptın?
Bir tane de şeyi golümüz olsun diye.
Yukarı vursaydın keşke. Vur. Lan ya.
Oğlum kaleci nasıl çıkarabiliyor?
Oliver Kahn. Niye öyle yaptın? Yukarı vursaydın. Yukarı joystick'i yukarı çekip vursaydın. Diğer köşeye gidiyordu. Ters köşeye yatırırdın adamı.
Ne bileyim ya, hep çıkar bu ligin kalecisi de bana gelince çıkmıyor şerefsiz.
Çok güzel orta.
Ama şey.
Yapma yapma, vurma vurma ya.
Tamam artık ondan. Yakından almadığı sürece vurmuyor.
Çektim Van Dijk'i, çektim Van Dijk'i.
Delight'ı çekiyorum ben de sen alacaksın.
Yapma yapma, çıkardım kaleciyi. Ah güzelsin.
Kaleciyi çıkarmaya çalışıyorum.
Hayır yapma. Hayır ben neymiş?
Yapma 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 yapma.
Sen de sandım, sen de sandım. <gasps> Kırmızı kart yedik. Kırmızı kart yedik. Ya yapma Muhammed. Niye böyle bir şey yaptın ya? Aa sarı kartmış.
Ne yapayım?
Korktum.
Goldü bu arada garanti bak.
Aman faul yok ki. Topun üstünden atlamış adam. Şansımıza tükür. Adam dik. İki köşeye, aynı köşeye gel. Aynı köşeye gel. <laughs> Arkadaşlar bu bizim yeni YZ taktiğimiz. Adam dikiyoruz aynı köşelere. Dikme. Lan vurma vurma vurma. Çıkarma çıkarma çıkarma. Çıkarma, vuracaklar. Çık. De Ligt'la çıkardım. Aa keşke uzaklaştırmasaydım.
Bilerek diktim bilerek.
Ben de. Lan Van Dijk.
Mükemmel.
De Ligt'la son anda çıkardım.
Gördün mü?
Arkadaşlar güncelleme çok güzel bence. Oyunu biraz hızlandırmışlar. Tabi bizim telefonlarda, internette biraz sıkıntı var.
Baktım Embo'yla. Öbür tarafa. At Embo'yla.
Verdin ne boyu? Uy.
Gel.
Hayır verdim. Verdim verdim verdim.
Gördüm. Çok yavaş verdim nedense bir şey.
Ah. Aa biz faul yapmıyoruz. Buna da faul sayar şimdi. Sen de. Lan niye o kadar yukarı verdi? Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Skor aldım. Sen de. Çok güzelsin. Lan at lan.
Sıkıntı yok.
Çektim Cancelo'yu.
Ben de Van Dijk'e çektim sandım.
Tamam. Ana, ne yapıyorum lan? Uf! Vur. Süper pas, gol.
Will be 2 minutes.
Hepimiz bu gemide zaten ölüyoruz zaten.
Ben aşağıda kaldım, aşağıda kaldım.
Sen adam nereye gidiyorsun?
Sol aşağıda kaldım. Bir dahakine senin adamla geleceğim joystick'le. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel paslaşmalarla yani süper yıldızı bile yenebilirsiniz. Bu kadar size söyleyeyim. Yanlış yaptık.
Kaç gol attık biz? Sen kaç attın, ben kaç?
4. Sen 3 tane attın galiba. Çok güzel kesiyorum. Ben defansla ilgileniyorum bu maçlık. Hocam!
Faul değil yani bu.
Ya adam öyle zaten füze atıyor. Direkt başladı. Değişiklik yapacak.
Nerede? Kırmızı yemesek bir de.
Aa, 5. 6. gol daha atıyor. Şu kapıyı kapatayım. Annem gelir şimdi.
That's the first 45, and we're well on top.
Çamaşırlar için. Hızlı hızlı.
Let's look forward to more to come in the second half.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel. Mükemmel gidiyoruz. Helalsin çak. Başla. Ver. Verdim. Verdim, koş lan. Biraz daha hızlı olsaydı alırdı. Arkandayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel gördüm. Sen de.
Atarsın onu, atmadan gelme.
Atma ya.
Çikolata vurmayacaktın orada, düz vursan ne olur?
Düz vuracaktım. Elim refleksten biraz bir an öyle oldu. Aşağı gördüm. Mükemmel.
Aç Levo'ya.
Attın. Hayır. Mbappe tut, Mbappe tut, Mbappe tut.
Direğin dışına geldi ya. Çok güzel şut değil miydi?
Evet de. Nasıl oldu ya?
Harikulade maç.
Hadi Marquinhos çektim. Tut lan. Helal. En köşeye verdim. Sen de. Vermeseydin keşke. Offside yok. Hayır. Keşke kontrol etmeden direkt voley vursaydı.
Sana attırmaya çalıştım bu arada.
Keşke şey yapmadan önce voley vursaydı.
Atabilirdim, sonra dedim sana attırayım dedim.
Atsaydın keşke. Daha gollü bir maç istiyoruz. Bana attırmaya çalışma. At, tamam mı?
Tamam hadi. Çok çok yüksek gitti çok.
Öne geç. Sıkıntı yok, attım. Hayır.
Hayır.
Yok yok yok. Aa, çıkardı.
Okey.
Gönder. Sen de.
Neymar.
Sana verdim, sana verdim. Açtın ortayı.
Daha iyi oldu bizim için.
Oh, çok güzel ortaydı. Çok güzel ortaydı.
Evet, mükemmel.
Mükemmeldi.
Bakın.
Aynen.
Korner kimde?
Sen de.
Ama ben çok kötü kullanıyorum.
Sıkıntı yok. Güzel açtım. Öne aldım. Ah!
Topukla vurdu.
Evet. Vurdum mu lan? Topukla mı?
Topukla izle ya.
Aa.
Topukla vurdu sanki videodan farklı.
Bana öyle gelmedi. Lan gelsene. Niye orada duruyor?
Ben adam orada kaldım. Kendi kendine dönüyor mu bari?
Döner döner.
Ama çok yavaş dönüyor.
Hayır! Kaymıştım orada, kayacaktım. İzle bir. Nasıl attı lan? Arkadaşlar eğer böyle yani 6 kişi toplayıp böyle oynamamızı istiyorsanız
The attendance for this match was
6 kişiyi kim nereden
3 ya buluruz.
71,649.
3 ben, 3 onlar.
Herkes.
Uf, mükemmel pastı. Helalsin. Gör, geri gel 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 gel.
Benim adamı şut çekmeye hak yok. Nasıl geri gelsin? Vur. Vur. Vurdun onu. Gol diyeceğim.
Hayır.
Büyük gol.
Çok kötü seyirdi. Şarja bakayım mı?
Bakma.
<laughs> Arkadaşlar ben hep şarja baktığımda oyundan atıyor.
Substitutions taking place.
<coughs>
2-10 en son.
Hı?
10.
Sen şu anda mı? Sen de bakma.
Bakmayacağım. Bu turu inşallah bitirir ya. 4-5'tir şarjı.
Bak bak, sende bir şey olmuyor. Sende bir şey olmuyor. Sen de bak.
Ya şimdi de durdurak oyunu öyle bakayım. Oynatayım müdahale.
Çok güzel müdahale yaptık. Helal lan.
Uzaklaştır.
Uzaklaştırma, pası ver böyle. Hayır. Helalsin. Ben de ben de ben de ben de. Aktım.
Ben aklım ben.
Hayır. Bak bak bak, hızlı bak şarja istiyorsan. Faul yaptım zaten. Faul yaptım şarja bak.
Nasıl almış?
Faul yaptım şarja bak.
Peki.
Kırmızı kart mı?
Sarı sarı.
Sarı geç.
Sarı sarı. Messi mi yedi sarıyı?
Oha!
Messi.
Telefon uçtu.
Messi yeseydi bu arada kırmızı kart.
Lan şarj etmiyor.
Kaç şarjı?
Bakayım mı? Arkadaşlar şarjla uğraşıyorum.
Hatta biz üçüncü golü nasıl yiyorduk ya?
Baktım yerime.
Adamla dalga geçerken.
Ya baktım ben şeye bakıyordum. Şarja bakıyordum. Arkadaşlar ciddi oynayacağım. Şarjdan çıkardım bu sefer. Geldim.
Oğlum ben dalmıyordum çünkü o iki pozisyonu. Baktım en boyada Messi, en boyada Messi. Sen işte. Dediğim tam işte.
Tamam.
Ağızlar.
Lan düşürme şunu, çok ses çıkıyor.
Para düştü.
Ya ver artık ya.
Messi geldi işte.
Ver artık ya.
96. Oğlum çok geç vurdum bu arada.
Lan ya.
Bir şey söyle.
Çok açıyorlar ayaklarından.
Sukos bozdu. Tchouaméni'ye girdik.
Dön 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 dön. Dön dön dön. Döndür döndür döndür. Çıkardım. Yapma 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 yapma. Nasıl ya?
Nasıl 4-4 oldu lan? Dalga geçiyorduk adamla.
Veya dalga geçmiyorduk da bizim adamlar bozdu.
The goal scorer for Galatasaray
Bekle.
Yap değişikliğini.
after 75 minutes is number 13, Son Heung-min.
Kırmızımızı yedik zaten. Evet arkadaşlar hemen değişikliği yapıyorum.
Substitution.
Bitti. Hile bak. Bir sürü kişi girdirdik arkadaşlar.
Kaç kişi değiştirdin?
5. Sen de. O mükemmel pas.
Sen de.
Zaniolo orta açtı. Aa çok geriye açtı, geriye açtı.
Niye? Ver.
Tuttum. Ramos'tayım. Ramos'tayım. Çıkarmasaydın keşke. Oha top kameraya doğru geliyor da.
Evet. Çıkarmasaydım gol bu arada.
Ramos önünü kesebilirdim bak. Belki. Sonlara doğru kasmaya başladı bu arada internetten. Lan ne yapıyor bu YZ önünü kırdı senin. Ah. Hayır. Ha, 5. gol yemeyelim Muhammed.
Yemin ederim 5-4 atmalıyız ha, gol atmalıyız.
Evet.
Video gidiyor.
Gitmez de. Zaten deneme maçı. Hadi kullandım. Aha. Zaniolo uçtu.
At at, boşum boş.
Aa geriye çekiyordum.
Ronaldo boş.
Heyecan doruklarda. Koş. Verdin öne. Attın.
Ya ne yapıyorsun ya?
Lan at. Çok kötü. Niye ayağından o kadar açtı?
Sen bana at ya. Sen şut çekme gözünü seveyim bana at.
Ya çok açıyor ayağından. Ya yapma şunu, yapma ya.
Ne oluyor ya?
86. Hadi son dakika gol atarız. Ver. Gel.
Ne yapıyorsun?
Bunu.
Lan!
Hocam.
Şut çekmiyor.
Ben sana diyorum işte ya. Sıkıntı bizde değil ki.
There will be 5 minutes added time.
Al onu. Al onu gel. Tut Cancelo. Ver. Ver. Aç ortayı. Aç ortayı. Lan Zaniolo. Nane yedik. Alamayız o topu, alamayız. Beşinciyi de yedik bu arada, sana söyleyeyim de.
<laughs> Uzatmalar açık mı?
Açıkla.
The goal scorer for Galatasaray,
Hadi.
Sep sep.
<laughs> Hadi hadi başlasana.
number 9, Cristiano Ronaldo.
La aç aç, hızlı aç, hızlı ya. Hızlı açsana.
Substitution in progress.
Şarj.
Arkadaşlar tabletin şarjı bitti ya. <laughs> Arkadaşlar. Ya kafana tükürüm.
Tabletim bile şarjı dayanmadı o kadar diye.
Aksiyona, heyecana. Oğlum adam 5-4 yaptı.
Oğlum 5-4'e kadar koyuyorsun.
Arkadaşlar kuzenimin şarjı bitti. Bir şey demek ister misin?
Vallahi iyi maçtı da nasıl toparladı adam öyle anlayamadım ki ben.
Evet arkadaşlar, güncellememiz bu şekilde. Yani 3v3 modu geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay.
Bay bay.